Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ziraat Bankası kartlarımızı internet alışverişine nasıl açabiliriz bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Ziraat Bankası mobil uygulamasını indirmemiz gerekiyor ve internet bankacılığımızın olması gerekiyor arkadaşlar. İnternet bankacılığı şifreniz yoksa açıklama kısmındaki videodan nasıl internet bankacılığı şifresi alabileceğinizi anlattım. Buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mobil uygulamaya girdikten sonra hemen sağ alt tarafta menü alanı mevcut. Buraya bir kere tıklıyoruz. Açılan alanda üçüncü sıradaki kartların bölümüne tıklıyoruz. Buradan hangi kartınızı internetten alışverişe açmak istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Kredi kartı var, banka kartı var, sanal kartınız varsa yine sanal kartınız var. Sanal kartın nasıl açıldığına ilişkin video yine kanalımda mevcut arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Bu arada dipnot olarak söyleyeyim. Ben mesela kredi kartını göstereceğim. Hemen üst taraftaki kredi kartlarım alanına tıklıyoruz. Buradan kaç tane kredi kartınız varsa hepsi sıralanacak arkadaşlar. Siz hangisini tanımlamak istiyorsanız, internetten alışveriş açmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Üzerine bir kere tıklıyoruz. Burada kartınıza ilişkin bilgiler çıkıyor. Hemen şu üstte, sağ üst tarafta üç tane alt alta nokta var arkadaşlar. Buraya bir kere tıkladık. Tıkladığımız zaman kart ayarları bölümünü zaten görebiliyorsunuz. Kırmızıyla işaretlediğim alan, bu kısma bir kere tıklıyoruz. Açılan ekranda işlem kısıtı alanına seçeceğiz arkadaşlar. İşlem kısıtını bir kere tıkladım. Evet arkadaşlar, açılan ekranda e-ticaret bölümünü görebiliyorsunuz. Burası internetten alışveriş kısmı. Buradan kısıtı kaldırabilir ya da kapalıysa açabilirsiniz. Bu şekilde hem yurt içinde hem de yurt dışında internetten alışverişte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışı işlem dediği işte AliExpress vesaire bunun gibi sitelerden alışveriş yapacaksanız bunu da şuradan gördüğünüz gibi yeşile getirmeniz gerekiyor. Nasıl yapacağız peki diyorsanız öncelikle kapatalım. Bir kere üstüne tıkladım. Şu an gördüğünüz gibi kapalı hale, solu yaslı hale geldi. Bir kere daha üstüne tıkladım. Yeşil sağ yaslı hale geldi. Bu şekilde kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Nasıl oluyor?
Ne? Ne?
Nasıl oluyor?
Nasıl? Nasıl?
Nasıl oluyor?
Nerede? Nerede?
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.